Şunu sormak istiyorum. Hocanın içten gol sevinçleri bugüne kadar hep ekrana yansıyordu ama bugün sanki hepsinden daha fazla bir mutlu oldu gollere.
Sabemos como mas mas hoje
Daha çok bir sevindi. Özellikle ikinci golden sonra çok mutlu oldu.
você pareceu um pouco mais feliz comparado aos outros jogos.
Neler söylemek ister?
Sobretudo depois do segundo gol, você comemorou muito.
Sim, é natural porque é uma forma de agradecer também aos nossos adeptos, que são fantásticos, e de puxar por eles e de sentir que estamos com eles e que gostamos de lhes dar alegrias. Fundamentalmente é isso. Fundamentalmente é sentir que somos uma equipa, não só a equipa que está dentro do campo, não só os jogadores, não só, mas também eles fazem parte da nossa equipa e temos que comemorar todos juntos.
Doğaldır böyle bir sevinç yaşamam. Aslında amacım taraftarlarımıza teşekkür etmekti tamamen. Çünkü onlar gerçekten harikalar ve bize de verdikleri destek inanılmaz. Golden sonra onlara doğru döndüm ve onların mutluluğunu gördüm. Onları mutlu edebildiğimizi hissettim ve bu nedenle onlarla kutlamak istedim golü. Çünkü onların mutluluğunu görmek beni de fazlasıyla mutlu ediyor. Biz hep birlikte bir takımız. Takım sadece oyuncular, takım sadece teknik heyet değil. Onlar da bu takımın bir parçası. Bu nedenle hep birlikte kutlamalıyız golleri. Bu düşünceyle golü o şekilde kutladım.